Merhaba sevgili teraziler, yükseleni veya kuzey ay düğümü terazi olanlar. Geride bırakmak üzere olduğumuz iki bin yirmi hepimizin hayatında unutulmaz bir yıl oldu. O nedenle hepimiz iki bin yirmi bire dair büyük umutlar ve beklentiler içerisindeyiz. Bu videomuzda iki bin yirmi bir ile gelecek olan enerjilerin ve gökyüzü görünümlerinin burçlar için neler getireceğini değerlendireceğiz. Yeni yılın herkese sağlık, mutluluk ve güzellikler getirmesi dileğiyle yorumlarımıza başlıyoruz. Sevgili teraziler, iki bin yirmi bir yılı çok ciddi anlamda şanslı olacağınız ve bu şanslı fırsatları kolay değerlendirebileceğiniz güzel bir yıl olacak. Bu süreçte yıl boyunca Uranüs sekizinci evinizde ilerlemeye devam edecek. Uranüs burada sizden özellikle zorda olduğunuz konularla ilgili bakış açınızı ve davranış biçiminizi değiştirmenizi istiyor. Örneğin çalışma sırasında iş ortaklarınızın veya eşinizin maddi kaynakları, geliri, bunlarla beraber kredi, borç ve alacak verecek konularıyla ilgili değişmenizi istiyor. Kısacası parayla ilgili konulara başka bir açıdan bakmaya başlamanızı istiyor. Teraziler para konularıyla ilgili genelde şanslı bir yapıya sahiptir. Ancak bu süreçte yaptığınız hiçbir işte eşiniz, babanız veya ortağınızın gelirlerine güvenerek hareket etmemeniz gerektiğini öğrenmeniz gerekiyor. Eğer bunu yapmayı başarabilirseniz, neredeyse hayatınızın her alanıyla ilgili şansı yakalayabilecek ve bu fırsatları kalıcı yapılara dönüştürebileceksiniz. Büyük kavuşum olarak bilinen Jüpiter ve Satürn kavuşumu yirmi yılda bir gerçekleşen bir döngüye sahiptir. Ancak yirmi bir Aralık'ta sıfır derece Kova'da gerçekleşecek olan Satürn-Jüpiter kavuşumunun ayrı bir önem taşıdığını vurgulamak istiyoruz. Çünkü bu iki büyük ve önemli gezegenin bu derecede ve burçta gerçekleşen en son kavuşumları yüzyıllar önce olmuştu. Dolayısıyla bu önemli gökyüzü olayıyla beraber hepimizin yaşamında çok ciddi boyutlarda değişimler olacağını söylemek mümkün. Bu değişimler hem bireysel hem de küresel ölçekte bizleri etkileyecektir. yirmi bir Aralık'ta gerçekleşecek olan Satürn-Jüpiter kavuşumunun dünya ve halk kitleleri üzerinde yaratacağı etkileri anlattığımız videomuzu yeniden izleyebilirsiniz. Bu videomuzda Satürn-Jüpiter kavuşumunun bireysel anlamda sizleri nasıl etkileyeceğini anlattık. Kavuşumun gerçekleştiği ev konularıyla ilgili açıklamalar yaptıktan sonra bu kavuşumun diğer ev ve gezegenlerle yaptığı açıları değerlendirdik. Peki bu önemli kavuşum sizleri nasıl etkileyecek? Satürn-Jüpiter kavuşumu haritanızın beşinci evinde gerçekleşiyor.
Yıl içerisinde on beş Mayıs'a kadar aşk hayatınız, çocuklarınız, sevgi alışverişiniz, şans oyunları, eğlence ve spekülasyona dayalı konularda çok şanslı olacaksınız. Bununla beraber beşinci ev on birinci eve baktığı için on birinci ev konularıyla ilgili de şanslı olduğunuzu söyleyebiliriz. Büyük hedefleriniz, plan ve projeleriniz, sosyal gruplar, arkadaş ortamları ve büyük kardeşlerinizle ilgili konularda da şanslı ve güzel fırsatlarla karşılaşacaksınız. on beş Mayıs otuz Temmuz tarihleri arasında Jüpiter Balık burcuna geçecek ve siz de sözünü ettiğimiz bu konularla ilgili Satürn'le baş başa kalıp zorlanabileceksiniz. Jüpiter Balık burcundayken haritanızın altıncı evine yerleşmiş olacak. Dolayısıyla on beş Mayıs otuz Temmuz arasındaki tarihlerde Jüpiter'in iki bin yirmi ikideki Balık burcu seyri esnasında gerçekleşecek olan olay ve durumlar hakkında işaretleri almış olacaksınız. Satürn ve Jüpiter'in Kova burcunda kavuşumda olduğu süre boyunca hayatınıza giren her şey kalıcı olacak veya hayatınızda uzun yıllar yer alacaktır. O nedenle bu süreçte karşılaştığınız her türlü olay, durum veya kişi çok anlamlıdır. Eğer hayatınızda önemli bir dönemece geldiğinizi düşünüyor ve bununla ilgili bir adım atmak istiyorsanız bu süreci mutlaka değerlendirmelisiniz. Gökyüzü görünümleri zorluklara işaret etse de kalıcı ve sağlam yapılar kurulacağı için her şeye rağmen adımlar atıp girişimde bulunmak daha iyidir. Bu konularda destekleneceğinizi bilmelisiniz. Hayatınızla ilgili sorun teşkil eden konularda adım atıp gerekirse bitmesi gerekeni bitirmek ve gitmesi gerekene de yol vermek en doğrusu olacaktır. Ancak bu noktada bütün videolarımızda üstüne basa basa söylediğimiz gibi Satürn ve Jüpiter'in karma ile ilişkili olduğunu unutmamalı ve olumlu sonuçlar almak istiyorsanız etik ve vicdani değerlere uygun bir şekilde hareket etmelisiniz. Bu noktada bulunacağınız girişimlerle ilgili de bir uyarıda bulunmak istiyoruz. on beş Mayıs'la otuz Temmuz arasındaki süreçte Jüpiter Balık burcunda olacağından dolayı yapacağınız girişimler kalıcı sonuçlar getirmeyebilecek. O nedenle girişimlerinizi elinizdeyse o tarihlere denk getirmemeye çalışmalısınız. An haritasına baktığımızda Satürn-Jüpiter kavuşumunun üçüncü evinize üçgen yaptığını görüyoruz. Bu da ticari bağlantılarınız, kardeşleriniz ve yakın çevrenizle ilişkileriniz, aynı zamanda eğitim, araç alım satımı, seyahatlere dayalı ticari faaliyetlerinizle ilgili de olumlu fırsatlarla karşılaşacağınızı gösteriyor.
Kardeşlerinizle aranızda sorunlar varsa bu yıl içerisinde sistem size bu sorunları çözme yolunda fırsatlar sunacaktır. Tabii ticari faaliyetlerinizle ilgili de güzel bir hareketlenme söz konusu olacak. Eğitim sektöründe veya iletişime dayalı bir alanda çalışanlar için yine şanslı bir dönem olduğunu söyleyebiliriz. Satürn-Jüpiter kavuşumu haritanızın yedinci evine de üçgen yapıyor. Bu üçgen açı bu süreçte bir aşk evliliği yapabileceğinizi gösterirken, yolunda gitmeyen bir ilişkiyi anlaşarak, el sıkışarak bitirebileceğinizi de göstermekte. Bu yıl içerisinde yasal konularla ilgili şanslı olacaksınız. Dolayısıyla dava açarsanız veya size karşı başlatılan bir dava süreci varsa bunlarla ilgili de şans sizden yana olacak. Yıl boyunca bütün ticari ilişkilerinizle ilgili destek alacak ve güzel gelişmelerle karşılaşabileceksiniz. Satürn-Jüpiter kavuşumu haritanızın on birinci evine de üçgen yapıyor. Dolayısıyla bugüne kadar hayalini kurduğunuz, olmaz zannettiğiniz plan ve projelerinizle ilgili büyük ve şanslı fırsatlarla karşılaşacaksınız. Örneğin, ekstra bir gelir kaynağına daha sahip olabilirsiniz veya bir sosyal grubun yahut projenin başına geçebilirsiniz. Bilimsel konularla ilgili bir meslek grubundaysanız bir projenizi bitirebilirsiniz ya da bu projenizin bilim çevrelerinde kabul görmesi söz konusu olabilir. Eğer kendinize adadığınız bir projeniz veya hedefiniz varsa, bu konuda adınızı herkese duyurabileceğiniz fırsatlarla karşılaşacaksınız. Satürn-Jüpiter kavuşumunun haritanızın birinci evine, yani yükseleninize de üçgen yaptığını görüyoruz. Buna bağlı olarak hayatınızla ilgili yıllardır planlayıp da yapamadığınız veyahut yarım kalan her şeyle ilgili size fırsatlar sunulacağını ve bunları gerçekleştirme yönünde bir güce de sahip olacağınızı söyleyebiliriz. Sevgili teraziler, yıl boyunca tutulmalar üç ve dokuzuncu ev aksınızda gerçekleşecek. Kuzey Ay düğümünün beş Haziran iki bin yirmide İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte bu etkiyi almaya başladınız. Tutulmalar, ektiğini biçme dönemlerine işaret ettiğinden bu dönemlerde hak edilişleri alacağınızı, karmik ve kadersel olaylarla karşılaşacağınızı söyleyebiliriz. yirmi altı Mayıs'ta gerçekleşecek olan beş derece yay burcundaki tam ay tutulması haritanızın üçüncü evine düşüyor. Eğitim, iletişim, kardeşler, yakın çevreyle ilişkiler ve ticari faaliyetlerle ilgili konularda önemli bir kapanış gerçekleştireceksiniz. Bu kapanış sizin için kolay olmayabilir. Çünkü bütün ailevi ilişkileriniz bu kapanıştan etkilenecek ve bu da psikolojik anlamda sizi çok zorlayacak. Ancak ne kadar zorlanırsanız zorlanın, her anlamda bu kapanışı yapmak zorundasınız.
on Haziran'da ise on dokuz derece İkizler Burcu'nda halkalı bir güneş tutulması gerçekleşecek. Bu tutulma haritanızın dokuzuncu evine düşmekte. Bu da yüksek öğretim, yurt dışı ve yabancılarla bağlantılı konular, uzak yerlere seyahatler, aynı zamanda yeni hayat yolunu çizme konularında yeni başlangıçlar yapabileceğinizi gösteriyor. Bütün ailenizle, köklerinizle ilgili konularda radikal değişiklikler yapıp başlangıçlar yapma yönünde fırsatlarla karşılaşacaksınız. Eğer daha önceden gereken kapanışı yaptıysanız, şimdi yeni başlangıçları daha kolay yapabilirsiniz. Bu evlenme veya taşınma şeklinde bir yer değişikliği de olabilir. Son iki yıldır bu konularla ilgili adımlar atıp yeni hayat yolunuzu çizme yönünde girişimlerde bulunduysanız, şimdi bu başlangıçları daha kolay yapabileceksiniz. on dokuz Kasım'da yirmi yedi derece Boğa burcunda kısmi ay tutulması gerçekleşecek. Bu tutulma haritanızın sekizinci evine düşüyor. Dolayısıyla dokuz yıl önce başlattığınız, tamamlamayıp yarım bıraktığınız kredi, miras, borçlar, eşiniz veya ortağınızın gelirleri ve sağlık konularıyla ilgili bir kapanış yapacaksınız. Ödemelerinizi yapmak, borçlarınızı kapatmak veya çözemediğiniz miras, sigorta, nafaka gibi konularda gerekirse yasal süreçleri başlatmak yahut sağlığınızla ilgili ertelediğiniz tedavi veya operasyonu yaptırmak zorunda kalacağınız bir sürece giriyorsunuz. dört Aralık'ta İkizler Yay aksındaki son güneş tutulmasını yaşayacağız. Bu tutulma on iki derece Yay burcunda ve haritanızın üçüncü evinde gerçekleşecek. Bu tutulma iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi birin kapanışını yapacağınız bir sürece işaret ediyor. Bu süreçte öğrendiklerinizi hayata geçirmeniz yönünde fırsatlarla karşılaşacaksınız. Özellikle yakın çevrenizle, kardeşlerinizle, ticari faaliyetlerinizde veya araç alım satımı gibi konularda önemli bir başlangıç yapma yönünde güzel fırsatlarla karşılaşacağınızı söyleyebiliriz. Sözünü ettiğimiz bu konularla ilgili yıl boyunca etki alacağınızdan dolayı bu tutulmaların gerçekleşeceği tarihlerden bir ay öncesi ve bir ay sonrasında önemli fırsatlarla karşılaşıp önemli bitişler yaşayacak ve ciddi anlamda etkileneceksiniz. Tutulmalardan önce yaşadıklarınıza farkındalıkla bakıp ipuçlarını takip etmeye çalışmalısınız. O zaman sizin için evrenin ne getirmeye çalıştığını daha iyi anlayabilir ve hayatınıza en iyi şekilde yön verebilirsiniz.
Yılın değerlendirmesini yaparken Merkür gerilemelerini de unutmamalıyız. Merkür iki bin yirmi birde üç kez gerileyecek. Merkür gerilemelerinin olduğu dönemlerde genelde yarım kalan plan ve projeleri gözden geçirme, eksikleri giderip tamamlama yönünde girişimlerde bulunmak daha doğrudur. Bu dönemler yeni başlangıçlar yapma anlamında uygun süreçler değildir. O nedenle zorunlu olmadıkça yeni bir başlangıç yapılmamalıdır. Merkür gerilemeleri iletişimle ilgili sorunlara da işaret edeceğinden konuşma tarzımıza dikkat etmeli, yanlış anlaşılmalar olabileceğini de hesaba katmalıyız. İyice dinleyip anlamadan önemli kararlar vermemeli, anlaşma ve sözleşme, evlilik, boşanma gibi konularda imza atarken birkaç kez gözden geçirip ondan sonra imza atılmalı. Şimdi Merkür'ün hangi tarihlerde ve haritanızın hangi evinde gerileyeceğine bakalım. Merkür'ün ilk gerilemesi yirmi dokuz Ocak'ta yirmi altı derece Kova'da gerçekleşecek. Bu gerileme haritanızın beşinci evinde olacak. Merkür'ün ikinci gerilemesi yirmi dört Mayıs'ta yirmi dört derece İkizler Burcu'nda gerçekleşecek ve bu da haritanızın dokuzuncu evine düşecek. Merkür'ün iki bin yirmi birdeki son gerilemesi burcunuzda gerçekleşecek. Dolayısıyla bu gerileme haritanızın birinci evinde yani yükseleninizde gerçekleşecek. Bu gerileme Terazi burcunun yirmi dört derecesinde başlayacak. Bu bilgilerden hareketle Merkür gerileme dönemlerinde özellikle hangi temaların önünüze geleceğini ve hangi konularla ilgili aksaklık veya sorunlarla karşılaşacağınızı tahmin edebilirsiniz. Sevgili takipçilerimiz, dileriz yeni yılda bolluk ve bereket bir çağlayan gibi hayatınıza aksın. Ve dileriz hayatınızdan sağlık, mutluluk, huzur ve şans eksik olmasın. Yıl boyunca sevgiyle ve ilgiyle bizleri takip ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bundan sonra yepyeni videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Umarız bu videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşleriniz bizler için çok değerli. Bu anlamda görüş, istek ve önerilerinizi videonun altındaki yorum bölümüne yazarsanız çok mutlu oluruz. Danışmanlık almak veya online astroloji eğitimlerimize katılmak için açıklamalar bölümünde yer alan iletişim numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup en yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.